Selam Lego severler. Selam genç arkadaşlar. Umarız herkes iyidir. Keyfiniz yerindedir. Derslerinizi çalıştırmışsınızdır. Eğer dersleriniz bittiyse Lego yapmaya başlayalım. Şu birinci poşeti arkadaşlar şöyle. Öncelikle şöyle kartondan size biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Burada fiyatı var, kaç paraymış? 579, 580 diyelim arkadaşlar. Burada da Lego çocuklara 3 yaşından ufaklara sakın eline vermeyin, ağzına kaçabilir. Siz onu 4 yaş yapın, garanti olsun. Evet, burada kaliteli, Çin malı değil. CE var. Bu kurtarma helikopteri arkadaşlar. Birinci poşeti boşalttık arkadaşlar. Malzemeler burada. Şöyle biraz incik boncukları gösterelim. Evet, şöyle. Burada ikinci poşetimiz var arkadaşlar. Onu açmadık. Poşet bile çok kaliteli, naylonu, kartonu kaliteli. Ve en mühimi haritamız, yani buna bakmadan yapamıyoruz. Bu olmadan yapmak çok zor. Şimdi arkadaşlar kurtarma helikopterimizi başlayalım. Birinci sayfayı çevirdik. Evet, böyle numaralar var. Bu birinci poşet demek. Evet. Başladık zevkle yapmaya. Hava soğuk, dışarı çıkmazsanız, işiniz yoksa çocuklar, dersler bitmişse Legolarla zevkli vakit geçirebilirsiniz. Hem beyin jimnastiği hem zekanız ilerler hem de evet, ilk şeyi yaptık. Pilotu. Evet, burada zaten gösteriyor arkadaşlar. Evet. Kitapçık olunca işiniz daha kolay ama gene kafa yoracaksınız. Biraz zevkle uğraşacaksınız. Evet, Lego dediğimiz gibi bu ikinci Lego çekimimiz. Lego dünyası çok büyük bir dünya. Mağazalar var koskocaman. Ucu bucağı gözükmeyen Lego mağazaları. Orada tahminimce işte ufak 200-300 liradan 50 bin liraya kadar oyuncaklar boy boy, çeşit çeşit. Evet. Yüzlerce araba modeli, helikopter, her türlü oyuncak, gemi, işte aklınıza ne geliyorsa var.
Evet. Çok zevkli uğraş. Evet. Veliler, anneler, alacağınız Lego mutlaka kaliteli TS ve şu plastiklerin şöyle elinize aldığınızda hem çok sert hem de kesinlikle kokmaması lazım. Böyle plastik, petrol gibi kokusu gibi. Çok pardon arkadaşlar. Evet, şimdi iskeletten başladık. Arkadaşlar bakın, sıfırdan şu helikopter olacak değil mi? Büyük bir çaba aslında. Evet, sayfamızı çeviriyoruz. 5. sayfa. Evet. Şöyle incik boncuk arkadaşlar. Yaklaşık bir poşette 200 parça var. Ufak tefek. İkinci poşette de ben mutlaka adet yazar da bulamadık ya. Şöyle ben kutuya gene bakayım. Parça adedi. Şöyle kamerayı tutup bir yandan da kutuya bakayım arkadaşlar. Şurada yabancı şeyler yazıyor. Evet, ufak ufak helikopterimizin şu şekli az da olsa çıkıyor. Bu arada kutuya bakıyorum. Toplam kaç parçadan oluşuyor? Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Yabancı yazıyor zaten. Parça sayısı, parça adedi. Evet. Evet arkadaşlar, kutuyu şöyle atalım. Şeye devam edelim. İnşa yapmaya. Şöyle gelelim kameradan sana.
Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray Beşiktaş maçı var. Bir Galatasaraylı bir Beşiktaşlı var bizde. Akşam heyecanlı bir maç olacak. Beşiktaş'ın fazla iddiası yok. Ligde kupaya hedefliyor. Galatasaray'da kupadan elendi. Ligi hedefliyor. Galatasaray'la Fenerbahçe'ye şampiyonluk yolunda başarılar diliyoruz. Beşiktaşlı olarak bizim amacımız üçüncülük. Zaten kupayı alırsak direkt Avrupa kupalarına da katılıyoruz. Bir parçalar böyle poşette var. Onu açacağız sonra. Evet, çocuklarınızı böyle zeka oyunları, Legolara alıştırırsanız hem de kötü alışkanlıklardan uzak tutarsınız. Ne bileyim, kahveydi, nargileydi, parktı, sokaktı. Böyle güzel zeka oyunları olursa bu biraz tabii aşırıya kaçmamak, her konuda olduğu gibi 24 saat, 10 saat Lego yapmasınlar ama günde 2-3 saat, 2 saat en az buna kafa yorarsa zekaları gelişir. Hem hoşça vakit geçirmiş olurlar. Biz de böyle 12-15 dakikada bir mola vereceğiz. Bir su elimizde yoruluyor. Telefonu tutacak da tutuyorsun ama gene de kıpırdamadan 15 dakika kolay değil. Belirli bir yaştan sonra her şey ağır geliyor arkadaşlar. Evet. Lego severler biraz bizi izlerse, beğeniyorum, bir şeyler yazarsa arkadaşlar inşallah dediğimiz gibi Lego mağazalarına gidip sizin için Legoları, devasa Legoları veya değişik Lego Dünyasını gezer, bilgilendiririz. Biraz ilerletebiliriz tabi. Sizin izlemenizle orantılı bir şey. İlgi alaka olmasa 8-10 tane çekersin, sonra başka konuları işleriz. Ama çocuklarımız sevinsin yani. Lego dediğim gibi arkadaşlar, kaliteli yerden kaliteli, TS'li. Bakın bunlar taş gibi böyle hiç yumuşak olmayacak. Ve şöyle kokluyoruz arkadaşlar bütün parçaları. Şundan da koklayalım. Hiçbir şey kokmuyor arkadaşlar. Böyle lastik, plastik şey, araba lastiği gibi ya da poşet gibi hiçbir şey kokmayacak arkadaşlar. Birinci derecede hamur. Ucuz olanları artık plastikten yaptıkları için tehlikeli. 7-8-10 yaşındaki çocuklar bunlarla oynayıp elleri tahriş olabilir. Ağzına alabilirler. Eğer kalitesiz plastik olursa sıkıntı yaratır. Bu kaliteliler de sıkıntı yok. Gene de ellerini yıkasınlar mutlaka bu Lego'yu bitirdikten sonra. Evet, şöyle yavaş yavaş şöyle bir parça çıktı ortaya sıfırdan. Evet, şuradan yine ikinci poşeti hiç açmadık arkadaşlar. Arkadaşlar müzik koyuyoruz. Müzikte telif hakkı çıkıyor. Sıkıntı oluyor. İlkinde onun için telif hakkı olmayan müzik diyor. Sonra bir bakıyorum kırmızı telif hakkı diyor. Onunla da çok uğraşır. Bazen sessiz, bazen bizim konuşmamız. Sonra bir formül bakacağız. Telif hakkı olmayan müzikler indireceğiz. Var 6-7 tane müzik şeyi CapCut'ta. Fakat telif hakkı yok dedi. Sonra da kırmızıyı yaktı. Ben bazen kullanıyorum. Telif hakkı olmuyor. Gene deneriz. Telif haksız müzik vardır mutlaka da. İlk bir iki tane de idare edin arkadaşlar. Evet.
Evet, birinci poşetin malzemeleri azaldı. Şöyle büyük parçalar var. Evet. Yine şöyle getirelim. Tamam. Evet. Hiç çocukken oyuncağımız, Legomuz olmadı. 3-5 misketimiz oldu. Kestaneleri böyle eşek kestaneleri yere sürerdik. Yan yana dizerdik. İlk baştakini kim vursa hepsini alırdı böyle. Kayardı böyle kestaneler. Misket olurdu bazen. <laughs> Misket parası da olmayınca. <clears throat> Yaban kestanelerini yere sürerdik. İki tarafını yassı yapardık. Kayganlaşırdı. Onlardan misket gibi dizer oynardık. Her devir kendi içinde. Evet arkadaşlar, helikopterimiz Atak helikopteri. Evet. İlk bölümün, ilk poşetin son malzemeleri. Biraz şekil bir şeye benzemeye başladı. İlk poşet bitince. Bitmeye yakın. Bak burada gösteriyor zaten arkadaşlar. Tamam. Tak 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 oturuyor. Evet. Çocuklarımıza sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Onlar bizim geleceğimiz. Evet böyle. Evlatlarımıza bağışlasın.
Evet. Bunun işi bitti mi? Hı. Tamam. Evet, biraz İlk bölüm bitti arkadaşlar. İkinci bölüm. İlk bölümde çıkan şekil bu. Malzemeler bitti. İkinci bölüme geçeceğiz. İkinci pakete. Evet, yalnız biraz soluklanalım arkadaşlar. Bize müsaade. Bir çay su içecek. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle.